Selamlar yeni bir videodan. Bugün aksesuar videosunun üçüncüsünü çekiyorum. Şimdi de içteki aksesuarlardan bahsedeceğim. Detay videoları yine olacak. Önce bir aracın içinde dolaşıp genel bir hatlarıyla gösterip daha sonra detaylı olarak nasıl takıldıkları, ne oldukları, işte iç aydınlatmasından tutun da paspasa kadar tüm detayları bu videoda size göstermiş olacağım. Şimdiden iyi seyirler. Umarım yararlı olur. Linkler ve alternatif linklerin hepsini aşağıya ekleyeceğim. Reklam yok bu arada bunun hiçbirinde. Selamlar. Şimdi içteki aksesuarlarla başlayalım sırayla. Burada bir tane telefon tutacağımız var. Kutu böyle. Bu bayağı parçalanmış geldi ama yani şu mantıkla takılıyor. Bunu söyleyebiliriz. Bundaki olay da şu. Şu tırtıklı olan kısım bu sola doğru gelmesi lazım. Buraya takıldığında yukarı doğru gelmiyor. Oraya tutuyor. Böyle bir şey yapmışlar. Mesela şuraya tutturalım bunu. Şuraya taktım. Şimdi şu kalan kısmı da şunu ve MagSafe gibi görünen ama MagSafe mi diye emin olamadığım kısmı bağlayayım. Yani bayağı sabit duruyor. Evet. Daha sonra paspaslarımız mevcut. Bunları Türkiye'den aldım. Güzel, premium görünüyorlar. Yani memnun kaldım diyebilirim. Sonra ekran koruyucumuz var burada. Bir de ekran koruyucunun etrafında bu plastik koruyucu var. Bunu da öyle ekstra aldıklarımdan bir tanesiydi. Tamam. Şöyle bir ekranın etrafına bir plastik. Nasıl görünecek bilmiyoruz. Şimdi deneyeceğiz onu. Şöyle bir tuttur. Ekran filmini taktıktan sonra bir daha bunu takarız da. Çok da kötü değil ama çok da iyi mi? Tartışılır. Şöyle toz toplayabilir mi?
Toplar. Toplamış zaten şu anda.
Evet, ona da bakarız. Şimdi burada da bir tane cam var. Camı şöyle bir bakalım. Tam uyuyor mu? Uyuyor. En azından camı korumuş olur. Şimdi bunu bir yapalım bakalım. Ne var burada? Bakıyoruz. Toz alıcı. Bir de ekranı silme. Alkol prep pad yazmışlar. O zaman açıyorum o ekranı. Hazır mıyız?
Burada bu arada şunu yapmanız iyi olur. Ekran temizleme moduna tıklıyoruz. Bu şekilde bir şey geliyor. Ve bununla ekranı siliyoruz. Temizledik, sonra şununla da sileyim, güzel. Ekran temizleme modu bir işe yaramış olsun. Bunu bu arada şu an unuttuk ama bir daha buradan çıkmayayım, söylemiş olayım. Klima kapalı yapmak daha mantıklı gibi. Belki toz uçurmaz. Bunu zaten bakmıştık. Şimdi şuraya şöyle çıkarıyorum. Bu yaptığım da yanlış sanırım böyle çıkarmak ama artık olduğu kadar. Şuradan ortadan aşağıya doğru herhalde gitmek daha mantıklı olacak. Farlar için gelen bir itme aparatı vardı. Şurada kalan şöyle mesela bak şuradan hemen fıt doldurduk. Şuralarda kalan havaları şöyle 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 iterek. Daha sonra burada bardaklık en çok karşımıza çıkan şeylerden bir tanesi buydu. Bir tane de buraya böyle bir bardaklığımız var. Şimdi onu takalım. Şöyle. Yapısı güzel. Aa, tam oldu. Bir de buradaki kol dayama, Spigen'in kol dayaması. Diğer ürünlerden bir tanesi de bu orta kol dayama aparatı Spigen'in. Bunu şimdi deneyelim. Şöyle bir detaylı gösterebilirim. Bayağı yumuşak. Şöyle detay çekersek tam uydu ve şeyi çok güzel, hissi çok güzel. Alınabilir, önerilir. Şöyle tam uyuyor buralara.
Sonra bu ekranı silmek için kullandığım küçük aparat var. Şurası şöyle çıkıyor. Şu şekilde sıkıp ekranı silebiliyoruz ve gördüğünüz gibi bayağı temiz yaptı. Toz moz bırakmadı ekranda. Daha sonra şurada kol dayamanın hemen altında burada bir gizli göz dedikleri kısım var. Aparat var. Bu üstte ve altta yapışkanı var. Bunu buraya yapıştıracağız şimdi. Önce üst tarafı takmak daha mantıklı gibi burada çünkü bir yapışkanı var. Şöyle göstereyim. Bunu açtım. Alt tarafı da açıyorum. Önce üstü, daha sonra da altı takınca artık burada bir gözümüz var. Şurada kamerayı kapatabildiğimiz bir aparat mevcut. Bir sonraki parça da bu. Şurada içerideki kamerayı kapatmak için kullanıyoruz. Şöyle arkasında yapışkanı var. Böylelikle iç taraftaki kamerayı da kapatıp açabiliyoruz. Ambiyans aydınlatması yine burada mevcut. Şimdi bir sonraki ürün ışık. Şöyle içinden kağıtlar çıktı. Şöyle anlatmış. Torpido kısmı var çünkü işler biraz bu ışıkta değişik. Şimdi buna bakalım. Şöyle. Şöyle tek bir poşette geliyor. Kumandası da çıktı. Çok gerekli değil. Bunun içinden de bir tane bir yapışkan daha var. Şöyle yine bir şöyle ledler aslında karışık olarak çıkıyor. Burada sensörü var. Şimdi bakalım ne yapacağımıza. Şu sensörü şundan ayırabiliriz. Şimdi şunu bir takıp bir deneyeyim. Torpido gözündeki belleğin olduğu kısma. Şöyle yanmaya başladı ledler. İki parça var. Birisi şu alt taraf için, ekranın altı için. Birisi de bu karşısı için. Şöyle olacak bakalım. Şimdi şuradan boyunu ölçtüm. Tam ortalayacağım onu kabloyla. Bu kısmı da şuraya alta sokabiliyoruz.
Şimdi burada göstereceğim yer size şurası. Şurada aslında şöyle biraz kaldırdığımda belki görünür. Burada bir boşluk var. Tam o ledin girebileceği bir boşluk var burada. Şu an görünmüyor ama oraya takacağız ledi. Şimdi burada yapacağımız şey basit. Şuradan burayı açıp kabloyu buraya taşımamız lazım, bu ara kabloyu. Şimdi onu yapacağım. Burayı böyle sabitledim. Şimdi şurayı sabitlemesi kaldı. Bir yer girdikten sonra devamı aslında geliyor. Şu an onu yapmaya çalıştım. Bu taraf mesela hala takılmadı. Şimdi oraya doğru geçeceğim. Tamamlandı şimdi. Bayağı güzel görünüyor. Şöyle içeriye girdiğimde çok küçük, hatta böyle şöyle küçük bir çizgi olarak kalıyor ve çok güzel görünüyor. Aşırı güzel oldu. Komple bu ön tarafın şekli değişti diyebilirim. Burada istediğin rengi de seçebiliyorsun. Uygulamadan detaylı işte müzik ritmine uygun vesaire yapabiliyorsun. Bence gayet güzel görünüyor. Şimdi yeni bir yöntem öğrendim. Burayı sürekli kullandığımızda orayı yakabiliyormuş anakartı ya da güç ünitesinin tam ismini bilmiyorum. Şuradaki çakmaklıkta, daha doğrusu 12 volt çıkışına basit aldığınız bir telefon şarj cihazı gibi bir şey ile bu USB kullanırsak, hatta araba kilitlendiğinde ışıklar da kapanıyor. Burada olay şu kabloyu şuradan yürütmeden geçiyor sanırım. Şimdi bir ona bakacağım. Şimdi şuradan geliyoruz. Şuraya. Şuranın geçişini nasıl yapacağız bunu bilemedim. Şöyle aslında kapanıyor da ama emin de değilim iyi mi olduğuna. O diğer şu alttaki parçayı da şuradan geçirdim. Şöyle bir çözüm buldum. Kabloyu buradan bırakabiliyormuşuz. Hem de torpidoda bir yeri de sıkıştırmıyor. Şuradan almıştık. Bu iki kabloyu buradan şu aşağılarda bir yere sabitleyebilirim sanırım. Şimdi ona bakacağım. Kabloyu şöyle buranın sonuna kadar yürütünce Şöyle tam oldu açıkçası. Mesela şurayı da kapatayım. Şu anın oraya bir yapıştırması kaldı sanırım. Şöyle görünmeyecek şekilde şuraya bir yere yapıştırılsa gayet iyi olabilir. Kapanınca da gidiyor. Böyle gayet iyi oldu. Daha sonra buradaki ve buradaki terlemeyi önleyici pedler var. Ön taraftaki aparatlarımız bunlar. Bu da bir aparat sayılır mı bilmiyorum ama böyle şarj kartları da var. Genelde kullandığım şarj istasyonlarından istedim ve telefon olmasa da kartları okutup hemen şarja başlayabiliyorum. Arka tarafa geldiğimizde bu kemer tokaları var. Çünkü bir çanta bile koyduğumuzda ötüyor denilmişti ve gerçekten öyle. Şurada havalandırma ızgarasına bir içine bir şey girmesini engelleyen bir aparat var. Aynı şekilde bunlar altta da mevcut. İki tarafta da var ve yine paspasımız burada da havuzlu paspas. Bir sonraki parçanın olayı şu. Arkadaki havalandırma delikleri çok açık. Boncuk vesaire kaçarsa şuradan gidebilir diyorlar. O yüzden Temu'dan böyle parçalar aldım. Direkt buraya uyuyormuş. Direkt uydu. Sorun yok. Bu şekilde kapatmış olduk. Bir sonraki parça aynı mantıkla şurayı kapatıyor. Şu şekilde. Hem de biraz daha belki spor bir görüntü veriyor. Yapıştıralım bunu da. Şöyle arkasında bantlar var. Bununla ilgili aslında tek korkum şurayı yükseltip USB girişini falan engeller mi ama öyleydi ama bayağı inceymiş. Açıkçası sorun olmaz gibi. Tam uydu bu da. Gördüğünüz gibi havalandırma deliklerini de değiştirebilirsiniz. Hem de burayı da güzelleştirmiş olduk. Buradaki bu aparatlar biraz bastırmak gerekiyor.
Bagaj tarafına geldiğimizde önce burada tuşların etrafına asılan böyle bir askılık var. Bir sonraki parça da şu. Bu koltukları yatırmaya yarayan bagajdaki tuşların üstüne şu şekilde hem bir asacak hem de bir koruyucu gibi bir parça. Buraya tam uyduğu söyleniyordu. Şimdi onu deneyelim. Açıkçası beklediğimden iyi oldu bu da ve yani bayağı sağlam. Bu da güzel. Mantıklı parçalardan birisi oldu. Bu yan taraftaki gözler var. Böyle kapatabiliyoruz. Bir de açıp böyle bir şeyler koyabiliyoruz. Arka taraf için yine güzel sayılabilecek bir aparat. Şuradan şöyle. Bu tarafı da yine şunlardan birini alıp takalım. Ve tam oturdu oraya da. Şimdi bunların güzelliği kapaklarının oluşu. Mesela şu kapağı buraya kapatıyoruz ve burayı dümdüz yapabiliyoruz. Bunu da kapatmış oldum. Şuradan açınca da alt tarafta bir göz olmuş oldu. Yine burada parçanın tutacağı var ama arkadakilerin yok. Onları tutup kaldırmak için küçük yapışkanlar. Bir de şunlar var. Bu da diyelim ki burayı bununla kaldırabiliyoruz ama şu arka parçayı kaldıramıyoruz şuradan. Bu ikisini yapıştırıp oraya da bir tutacak ekliyorsun. Öyle küçük bir parça. Birini buraya yapıştırdım. Birini de bu tarafa yapıştırayım. Şöyle buralara tutacak oldu. Burada bir kamp malzemeleri de var. Onlar için de ayrı bir video çekeceğim. Şu an filmden sonraki ışık bu şekilde. Şöyle de uzunlar. Bir fark yok gibi. %95 yazıyordu. Biraz daha fazla.